Herkese merhaba. Gamergiller olarak bazen böyle değişik oyunlara bakıyoruz. Bugün de Grounded'a bakacağız. Ben Özberk ve bugün bana Murat eşlik edecek.
Merhabalar millet.
Grounded bir survival oyunu. Ama biraz değişik bir survival oyunu olabilir. En azından öyle olduğunu umuyoruz. Obsidian Entertainment'ın yaptığı bir oyun. Obsidian Entertainment'ı da insanlar ağırlıklı olarak yaptıkları R P G oyunlardan bilir. Ön planda olanlardan birkaç tanesi mesela Fallout New Vegas. Bethesda Fallout'u satın aldığından beri
Yapılmış en iyi Fallout.
yapılmış en iyi çıkan tek düzgün Fallout diyebiliriz. Hatta Bethesda ile Fallout öyle bir noktaya geldi ki Obsidian artık ya Fallout öyle olmaz böyle olur ama oyunun adı Fallout değil diye Outer Worlds diye harika bir oyun çıkardı geçtiğimiz yıl. Bunun gibi oyunlar yapan, zaman zaman izometrik R P G yapan, klasik R P G yapan
Evet, Pillars of Eternity unutmamak lazım. Eski Baldur's Gate ve işte Icewind Dale, Neverwinter Nights havasını yakaladığımız gerçekten güzel bir R P G'ydi kendisi.
ve bu adamlar şimdi de survival oyun yapmışlar. E tabii ki survival oyun olunca ve Obsidian yapınca bir hikaye bekleniyor. Konsept biraz değişik. Çok yıllar önce Honey, I Shrunk the Kids ya da Türkçe adıyla Eyvah Çocuklar Küçüldü diye bir film vardı. Rick Moranis'in oynadığı. E, çocukların bir aparatı, bir icadı yanlışlıkla kullanarak kendilerini küçültüp bahçede kaybolmaları ile ilgili. Konsept ona çok benziyor. Öyle bir survival oyun oynayacağız.
Ben normalde bilen bilir kanalı bir şekilde takip edenler online oyunlardan nefret ederim. Hiç hoşlanmam. <laughs> Konu Obsidian olunca ve Obsidian'ın oyuna single player ve bir hikaye de koyduklarını öğrenince ilgimi çekmedi değil. O yüzden merak ediyorum.
Bütün bunların yanında tabii ki çoğunlukla nefret etmemizi gerektiren belki bir tür daha içeriyor. Survival oyunlar çok popüler oldu ama hepsi çok iyi değil. Genelde en büyük sıkıntıları survival ve crafting oyunu olmanın yanında bildiğin barbecue simulator oluyorlar. Yani gerçek dışı bir seviyede insanlar acıkıyor o oyunda. Acıkıyorlar ve susuyorlar. Anlamsız. Ama neyse ki bu oyunda onlarla ilgili bir takım ayarlar var. Dört tane zorluk seviyesi var galiba.
Hemen söylüyorum. Ee, mild, medium, wow ve creative olmak üzere dört tane zorluk seviyesi var. Mild'da friendly fire açık değil. Ee, yanınızdaki oynadığınız arkadaşlarınıza vuramıyorsunuz. Onun dışında açlık ve şey durumu çok daha, e, basit şekilde halledilebiliyor.
Medium'da açlık, susuzluk gibi şeyleri yapmanız gerekiyor. Sanırım oyunun böyle asıl intended, istenen oynanma seviyesi bu. WoW için zaten şey yazmışlar, her şey daha zor yazmışlar. Creative modda da hiçbir şey yok. Yani resource management falan filan yok. Sadece şey söylemişler. Craft and explore with no resource management or existential threats demişler. Biz bugün Medium'da mı oynuyoruz? Medium'da oynayalım da oyunun her şeyini bir görelim bakalım.
Aslında açlığın, susuzluğun daha az olduğu en düşük modu tercih ederdim ama hadi medium'da olur yani. Çok gerçekten saçma sapan hızda iniyor açlık, susuzluk. Bir de su yok ortalıkta.
Ya oyuna çok bakma şansım olmadı benim de. Zaten dün açıldı. Dün gece gibi açıldı oyun. Bu arada dün gece açılan bir oyun için bugün gördüğüm kadarıyla Steam'de bayağı top seller'a yerleşmiş Grounded. O da ilginç. Sanki Steam'de yeterince Survivor oyunu yokmuş gibice.
E başlayalım madem. Sen Max misin?
Ben Max'im. Öyle görünüyor.
Evet, ben de Pete.
Sanırım daha çok karakter olacaktır oyunun ilerleyen şeylerde. Olmaya da bilir gerçi, yeterli dört tane karakter.
Maksimum four player co-op olduğunu düşünüyorum bunun. O yüzden bu dört çocukla oynuyoruz.
Hikayesi mühim olduğu için acaba karakter creation gelir mi, karakter yaratma diye düşündüm de bakacağız bakalım. Bu arada oyunun çok başındayız. Oyun bayağı yani şey, oynamak isterseniz Steam'den almak yerine Game Pass aboneliğiyle de alıp oyunu oynama şansınız var. Xbox'la P C arasında crossplay var. Şu an yaptığımız şey o. Ben Xbox'ta oynuyorum. Ee, Özberk şu an şeyde oynuyor. P C'de oynuyor. O zaman başlıyoruz.
Evet, bakalım bu Early Access oyunumuz şu anda ne aşamada? Birbirimize vurmamaya çalışalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyun F P S bakış açısıyla oynanıyor. Third person opsiyonu bulamadım ben menülere baktığımda.
This must be one of those, those prank T V shows.
Olsun, bu da iyidir.
An extremely elaborate, realistic prank show. Wait, what are you doing here?
Haydi bakalım.
Your guess is as good as mine.
Bak bu değişik oldu. İki kişi oldukları zaman birbirleriyle etkileşim halindeler. Hani diyalog yazmış Obsidian o iş için ki zaten Obsidian'dan beklenirdi.
Aynen. Obsidian zaten diyalog yazmayı seviyor biliyorsun. O konuda bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum.
Wow, the size of that Chunky Chubb's League-approved baseball.
Bu karınca bana tatsız bir bakış attı.
The size of my damn house.
Karıncalar dün oynadığım kadarıyla bize bir şey yapmıyor sanırım ama
Mom and Dad are
Şimdi yerden ne kadar taş, plant fiber varsa ve tabii ki en önemlisi sprigler. Sprigler önemli. Onlar bize fayda sağlayacak alet edevat yapımında. Ve tabii aç kalmamak için şu mantarları da alalım. Bir karınca sürüsü geliyor ileriden.
Whoa, Look at the size of that ant.
Bir şeye sa onlar başka bir böceğe saldırıyorlar galiba.
Honestly, I'm just glad he's not big enough to squish me.
Bize bulaşmadıkları sürece keyfim yerinde.
You and me both.
Hemen craft'e bakıyorum. Ne yapabilirim? Pebblet Spear. Bir tane yapacağım. Böylelikle elimde bir şey olsun. Şimdi taşla millete vurmaya çalışmak anlamsız.
Ben de torch yapabiliyormuşum galiba.
Little green
Survival öğeleri var ama bir yandan da bir yerlere gitmemizi istiyor. Ve tabii bunları yaparken amacımız aç kalmamak, susuz kalmamak ve yaratıklar tarafından öldürülmemek. Bu arada yaratık demişken şunu söylemek lazım ki oyunda arachnophobia mod diye bir şey var. Yani örümceklerden korkan insanlarsanız <laughs> neden güldüğünü anlıyorum.
<chuckles> Eee
Örümceklerden korkan insanlarsanız sizin için bir mod yapmışlar.
Hey there, buddy. What's up?
Örümcekleri o şekilde görmüyorsunuz.
Talking to the ant.
Bunun neye benzediğini denemek denemedik.
Oh, I knew that.
Çünkü yani örümceklerden biz korkmuyoruz. Yani konu gereği örümcekler zaten kocaman oluyorlar. Uyduruk örümcek bile ve çok korkunç gözüküyorlar. Çok da haklılar bunu söylemekle. Şimdi burası böyle sağda solda kocaman bahçemizde olan mekanlardan bir tanesi. Bunların içerisinde Analyzer diye bir aparat var. Buna bastığımız zaman çantamızdaki eşyalardan birini analiz edip ona uygun birkaç tane daha formül ya da recipe çıkarıyor.
Well, logic dictates that there are probably more of these stations. Maybe if I keep searching, I'll find something else. Or someone?
Üç kere analiz edebiliyoruz çünkü güneş enerjisiyle şarj eden bir alet bu ve günde üç tane yapma hakkımız var. O yüzden ben diyorum ki bir tane pebblet analiz edeyim, bakayım sana da gelecek mi öğrendiklerim.
Öğrendiğin şeyler New Crafting Ideas, Pebblet X mesela şu an ben görüyorum. Senin yerden bulduğun materyalleri de görebiliyorum bu arada.
Her şey ortak mı yani?
Yani materyal sayıları ortak değildir büyük ihtimalle ama Crafting Ideas mesela ortak görünüyor.
Güzel. Bu mutluluk verici. Evet, üç hakkımızı da kullandık ve tabii ki totalde altmış Science Point. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum ama birazdan öğreniriz. Crafting idea'lara bakalım. Bunlar crafting idea. Bunları...
Ben şu an grafiklere takıldım ve grafiklerde çok hoş bir şey fark ettim.
Hı.
Normalde, eee, karıncaların böyle kabukları hafif yarı saydamdır ya, ışığı falan geçirir.
Evet.
Karınca ışıktan geçerken bak karıncanın şeyi görüyor musun?
Aa evet.
Kız kırmızılaşıyor. Bildiğin karıncalara subsurface scattering koymuşlar. Aaa, çok başarılı olmuş. Normalde insanın da güneş ışığı deri altına girdiği zaman deri altında yayılır. Hani insanın yüzünü o şekilde görürüz ya biz güneş altında. Çok başarılı olmuş güneş ışığından geçişleri falan.
Şöyle biraz yakından bakmak isterim.
Çok beğendim.
Evet.
Çok beğendim gerçekten. Hani böyle bir yarı saydamlığı çok güzel yapmışlar.
Başarılı.
Hakikaten başarılı olmuş. Tebrik ettim.
Şimdi görevimiz nedir? Find water. Su bul diyor.
I don't want any trouble, Ant.
Sağda solda su birikintileri var. Onlar zararlı. Ama bazen böyle yaprakların üstünde su damlacıkları oluyor ya da yerde.
Hı hı.
Onlar faydalı olabiliyor.
I don't want any trouble, Ant.
Onlardan bulabilirsek mutlu olacağız.
Hey, buddy. Blood snout.
Ne bulmuşuz? Ice Caps Mint Container diye bir şey bulmuşum. Bu neymiş?
Aha, bildiğin mint şeker kutusu buldun galiba.
Şeker kutusu. Bu bizim bir işimize yarayacak mı?
Bayağı tic tac kutusu bu ya. Lokasyon bu. Lokasyon olarak bulduk burayı.
Evet, bunlar landmarklar. Hani yolumuzu bulabilelim diye. Çünkü onun dışında çok yardımcı olan bir şey yok.
Şurada bir su birikintisi var ama bir bakmak ister misin?
Evet, bu su birikintilerinden biri. Bunu içebiliriz ama açlığımız coşa gelir. Bir de eğer varsa çantanda Aphid Honeydew diye bir eşya olacak.
Hı hı. Bakalım var mı?
Denk geldiysen. Bu açlığını ve susuzluğunu gideren bir şey. Belki görevi yaptırır.
Ben denk gelmedim. Sap falan var sadece şu an çantamda. Pebble, sap. Ee, bir de spear'ım var tabii işte.
Okey. Buradan içebilirsin ama biraz zararlı, zehirli.
Hmm. Okey.
Üstüne hemen mantar falan yemen gerekir.
He, merhaba karınca kardeş. <chuckles>
Ben şey amaçlı, deneme amaçlı bunları yapacağım.
Something coming right at me.
İç bakalım.
This is a good idea.
Bunlar bize saldırıyorlar mı?
Hayır ama bunların etleri pişip pişirip yiyebiliyoruz. Fakat nasıl pişireceğimi çözemedim. O yüzden
Am I wearing Nat's cologne or something?
cürt cürt vurup alabilirsin.
You mean sweat?
Arada bana da yapıştırdın bir tane ama.
Özür dilerim.
Olur. <chuckles>
Get out of my airspace!
Çok iyi ya. Ben bunu tek başıma oynadığımda çok konuşmuyordu karakter. Ama yanında bir karakter olunca bir şeyler söylüyor. Hani biraz daha böyle film gibi bir etkisi oluyor. Mesela benimki bir şey söylemiyor benim ekranımda ama muhakkak senin ekranında konuşuyordur sürekli.
Aralarında muhabbetler dönüyor ya. O güzel olmuş.
Aradığımız şeylerden biri.
Dün akşam buraya kadar gelip bıraktım mesela oyunu. Hani şey yapmadım. Şurada bir düğmeye bastığımızı biliyorum sadece. Yep.
Evet, aleti çalıştırmamız lazım. Fakat lazerleri engelleyen şeyler var. Mesela bir tanesi şuradaki.
Şuradaki yaprak.
Evet. O yüzden bu mudur? Bunu indiriyoruz.
Ha, sen balta mı yapmıştın?
Evet.
Bunları da sırtlayıp götürebiliriz beş taneye kadar.
Tamam. Neyi?
Bu şeyleri, çim parçalarını.
Hmm.
Hatta istersen bir şuraya bir kabin yapalım. Ne dersin? Hmm, woven fiber. Woven fiber'ı şuradan bulabiliriz. Şunları bırakayım. Şu grass'ı kökünü çarptığın zaman plant fiber'a dönüşüyor. Bir sürü bir sürü. Bunlardan woven fiber yapabiliyoruz. Şimdi buraya ben küçük bir inşaat yapmak istiyorum. Çünkü göreve devam etmeden önce construction sisteminin nasıl çalıştığını göstermek istiyorum izleyicilere.
Hı hı.
Ama bunun için weed stem diye bir şey lazım bana. Onu da nereden bulacağım acaba diye düşünüyorum.
Şu lazere doğru gidelim abi. Kesik kesik gelen lazer var ya.
Ha tamam, oradan.
Ona doğru gidelim. Yol üzerinde belki denk geliriz.
Evet, o lazeri açacağız çünkü. Orada biraz combat olabilir. Geldik. Bak, kabloları kemiriyorlar.
Ben bir şey göremiyorum. Arkadan çevireceğim galiba. <laughs>
Lawn mite diye yaratıklar var.
Geldim. Yettim gari.
Bunlar atlıyorlar. Şey gibiler. Headcrab gibiler. Half-Life'daki. O zaman şöyle yapalım. Ben çünkü torch yapamıyorum. Malzemem yetmiyor. Sen torch'u yak, ben mızrakla girişeyim.
All right, Shadows.
Evet.
What you got now?
Şuraya gireceğiz. Hmm, burası karanlık. Tabii benim gölgem de karanlığa katkıda bulunuyor. Olması gerektiği gibi.
Bu arada oyunun optimizasyonu hakkında söyleyebileceğim bir şey var mı? Bak burada bir tane unuttun.
Yeni bir oyun için gayet iyi çalıştığını söyleyebilirim. Şu anda hiçbir F P S konusunda bir sıkıntı çekmedim.
Xbox sürümünde biraz sıkıntı var.
Hmm.
Bir miktar.
Gerçi benim sistem de biraz güçlü, o yüzden fark etmiyor olabilirim.
Özellikle açık alanlara çıktığımda frame rate bayağı bir kendinden geçiyor oraya. Bir optimizasyon gerekebilir kendisine.
Ne güzelmiş müzikleri.
Stranger Things havası yakalamışlar. Neler oldu acaba?
Evet, o patlamaya gideceğiz birazdan ama gitmeden önce şimdi bulunduğumuz yerde bir base kurmaya çalışalım derim ben ki izleyiciler görsün. Evet. Şimdi bu alana eğer bir şey yapacak olursak mesela ne yapabiliriz? Hemen Base Building'e gidelim. Base Building, hatta Utilities'den bir adet Lean-to yapalım. Lean-to için Clover Leaf istiyor. Clover Leaf dediğimiz aparat da şuradaki yapraklardan biriydi. Hemen buluyorum.
Clover'lar şurada sanırım, gel.
Evet, buldum bir tane. Şimdi yapacağımız iş bir iki tane duvar yapacağız. Seçince hemen bir blueprint çıkarıyor. Blueprint sistemini de sevmemin sebebi koyuyorsun ama inşa etmiyorsun. Hangi oyunu hatırlatıyor bu? İzleyiciler eğer tahmin.
Fortnite.
Fortnite değil canım. Fortnite olur mu?
Oynamadığım nasıl belli oluyor?
Bu sistem The Forest'ta vardı. The Forest ile ilgili en çok sevdiğim şeydi. Ama tabii The Forest'in kendisi biraz gergin bir oyun olduğu için.
Fortnite'ın build sistemi de böyle değil mi ya?
Fortnite'ın da yok, direkt yapıyordu onu da galiba.
Hayır, sadece görüntüm bu şekilde yapmadan önce.
Evet, görüntü bu şekilde.
Önce çünkü mavi mavi bir silüet düşürüyordu diye hatırlıyorum da.
Şimdi The Forest'e örnek vermemin sebebi çünkü silüetleri koyuyorsun. Onlar blueprint olarak duruyorlar. Tamam mı? Mesela.
Tamamlamak istediğine gidip malzemeyi mi bırakıyorsun?
Aynen öyle, malzemeyi takıyorsun tamamlamak istediğini. Şimdi hepsinden çıkıyoruz ve üzerimizdeki bütün grass parçalarını, grass tabakalarını ya da işte plankleri bırakıyoruz oraya. beş taneye kadar toplayabiliyoruz. Hatta o kadar The Forest ki inşa edebileceğin eşyalar arasında hemen gösteriyorum. Utilities içerisinde Log Pallet diye bir şey var. The Forest'ta bütün kütükleri taşımak için bir araba yapıyorduk elle çekebildiğimiz. beş taneye kadar taşıyabiliyorsun çünkü.
Hı hı.
Onları arabaya koyuyorduk otuz taneye kadar mı ne? Aynısını burada yapmışlar. Hatta uzaktan çekicin gözükmesi falan. Yani Obsidian zekice bir şey yapmış ve demiş ki The Forest'ın building sistemi, en azından blueprint'i koy sonra ekle sistemi çok mantıklı. Biz bunun aynısını yapalım demişler. Hiç de çekinmemişler bu konuda.
Ya zaten şey diyorlardı hani oyunun vi- orijinal, yani bu ilk duyurulduğu zamanki videoda da söyledikleri şeydi. Şeyi baştan keşfetmenin bir anlamı yok. Tekeri baştan keşfetmenin bir anlamı yok. Hani bugüne kadar işte ilgimizi çeken yapılmış oyunlara baktık. Hani sonra neye benziyorlar? İşte neleri eksik, neleri geliştirebiliriz? Onlarla uğraştık diyorlardı zaten.
Gayet de öyle yapmışlar.
Evet. Gerçekten çok mantıklı konuşmuşlar. Yani The Forest'ın yaptığı iş çünkü düzgündü. En azından şu açıdan. Eksiklikleri vardı tabii ki. Ama hani şu olayı yapmaları bile gayet yeterli.
Oo, bak ne geldi.
Ladybug coming through.
Ne geldi? Aa, merhaba.
Uğur böceği.
Uğur böceği. Bu arada hava kararıyor. Hava kararmadan önce hemen şuraya bir lean-to yapmam lazım benim. Lean-to dediğimiz olay, Uğur böceği içeri girdi bu arada. Hoş geldin.
<laughs> Hadi ya.
Ve çıkamıyor. Gerizekalı ya. Neyse, pet olsun. Lean-to dediğimiz olay. Lean-to'yu şu duvara koyuyorum. Umarım zarar vermez bize.
Zannetmiyorum ya. Uğur böceği değil mi sonuçta?
Evet. Lean-to'ya tıklıyoruz. Respawn point olarak ayarlıyoruz bunu ki ölmeyelim. Yani ölelim de ölünce buradan kalkalım. Eşyamıza gelelim. Aynı zamanda saat sekizden sonra bütün geceyi atlatmanı sağlıyor. Çünkü geceleri tehlikeli. Neden bilmiyorum ama öyle.
Flash.
Bak şurada lean-to var.
Ha. Okey.
Ona diyorsun, sleep diyorsun.
Tiny Pete's ready for some tiny rest.
Sleep.
I can't be the only one feeling tired. Time to hit the hay.
Ve sabah oldu. Biraz acıktık, biraz susadık.
Choke it down, Pete's claw.
Mantarlarımızı gömüp
It's worse than Dad's Brussels sprouts.
görevimize devam edelim. Ne diyordu? Ağacın orada patlama var diyordu. Ağacı şöyle bir görebilirsek gördüm. Let's go.
Ne tarafta? Ha, iyi takip ediyorum ben seni. Cornflakes mi lan o?
Bu meyve suyu. Bak pipet çıkıyor ucundan.
Ha evet, pipet çıkıyormuş.
Kaç.
O ne lan?
Arachnophobia.
I've fallen and I can't get up!
I can't catch my breath.
Well.
Bayağı canımızı okudu herif.
Bir de öylesine geçerken çarptı iki tane.
Hakikaten.
Çantama ulaştım. Take all diyorum. Mızrağı bir numaraya alıyorum. Devam.
Better than starving, I think.
Ben de çantamı alacağım da. Bakalım nasıl alacağım.
Neredesin acaba?
Şu an çantamı aldım.
Gördüm seni. Ağaca doğru. Ben hatırlıyorum yolu. Örümcek yoksa güzel olacak.
Neyse. Mızrağımızı da çıkartalım da. O mızrakla çok bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum o örümceğe karşı.
Ve oyunun deniz kıyısı temsili olan yerine geldik, bahçesine. Bu arada bir survival oyun için haritasının biraz küçük olduğunu düşünüyorum. Daha büyük olmasını beklerdim açıkçası.
Genişleyecektir diye düşünüyorum ya.
Ama gelişiyor yani yavaş yavaş. Açlık susuzluk problem değilse şuradan içeri girelim.
Yok yok değil.
Ve Obsidian'ın Outer Worlds tarafını biraz görelim.
This place is getting pinker by the minute.
Aa, o neymiş?
Man.
Şu puzzle'ı çözeyim hemen. Ters yaptım. Hmm, hmm. Heh. Düşman.
O ne ya?
Security droid. Oops. Ben onu bir... Heh, öldü mü? Öldü. Şuradan aşağıda resource'umuz var. Alıyorum onu. Puan. Science puanı. Ve ilk N P C'mize geldik.
Thanks for the helping hand. I am B B B B B Burgle, acting science manager for this project.
Bıyıklı.
I am also a robot. I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain.
<laughs>
I suspect you were miniaturized and brought here by the Ominent researchers. Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab. I don't suppose you would know anything about that. No, why would you? Okay, moving on.
Bir konuşalım bakalım.
The batteries here are completely drained, so we'll need to charge them up.
Ne diyor?
In the meantime, I'll stay here and work on repairs. I'm also happy to answer whatever questions you might have.
Şimdi bu arkadaş BURG.L. Ve tabii ki bununla beraber hikaye yeni başlıyor. Yapacak çok şey var. Ama tabii erken erişim olduğu için story content, yani hikaye içeriği burada bitiyor. Evet, şimdi hikaye içeriği burada bitmiş olabilir ama genel olarak gördüğümüz kadarıyla diyalog opsiyonlarımız var.
Around here.
Yani bir R P G'ye dönüşüyor ufaktan ufaktan. Şimdi ne yapmalıyım? Sorularım var. Bana işin var mı? Bize quest veriyor. Quest karşılığında da Raw Science denen puanları veriyor ki biz bununla gelip buna ödeyerek bir şeyler öğrenebilelim.
If you have any extra raw science, bring me more of my best.
Ama tabii bir şeyler öğrenebilmemiz için research card'ları da yüklememiz lazım ki o araştırmasını yapsın her gün.
It is nice to see a f thinking about it. Why don't you work on building a bigger b base for you? Look like you still have questions.
Mesela. Hemen
Is there anything else I can help you with?
<chuckles> <laughs> Pardon.
görevlerimize bakalım. Aman diyeyim. <laughs> İhtiyacımız var bu robota. Üç görevi de aldım. Evet. Obsidian Entertainment'ın Survival'dan anladığı şeyin ne olduğunu gördük. Benim hoşuma gitti açıkçası. Yani bir değişik bir havası var. Hani ortam değişik. Tabii bir survival oyunu olarak çok büyük değişik şeyler hayatıma katacağını düşünmüyorum. Ama eğer oyunun tam sürümü çıktığı zaman hikayesi güzelse Xbox Game Pass üyeliğiyle oynamaya değer bir oyunmuş gibi gözüküyor. Sen ne düşünüyorsun?
Fallout yetmiş altıdan iyi. Hani çok çok net bir şekilde. Hani yaklaşık aynı mantık. Hani adamlar gerçekten Bethesda'ya iyice diş bilemişler herhalde ki hani siz ne yaparsanız biz daha iyisini yapacağız gazıyla.
Those geometric shapes in they can't be real.
Bence güzel oyun. Hikayenin içi dolu olmazsa, e, ve sadece Survivor tarafı güçlü olursa oynar mıyım? Zannetmiyorum. Ama hikaye tarafının da içi dolu olursa bayağı keyifle oynayabilirim yani hani. Çünkü konsepti çok beğendim.
Evet, konsept çok değişik, çok tatlı. Umarım devamı gelir. Ve tabii biraz daha büyük haritalar istiyoruz. Yani anladık evin arka bahçesi falan da hani daha büyük bir ev olabilirdi mesela. Bu daha büyük bir bahçesi olabilirdi. Gerçi burada açılmamış gözüken bir kısım daha var. Bir de evlerin içi var galiba da belli olmaz işte o.
Çok şey olduğunu za- olacağını zannetmiyorum ya. Yani Obsidian bence haybeye yapmaz bu işi. Hani yeter size bu kadar harita falan diye. Büyüyeceğini düşünüyorum. Yani daha baksana şey questler falan bile hazır değil. Yani çok çok ufak bir kısmını oynuyoruz bence oyunun şu an.
Peki Early Access'in ne zaman biteceğine dair herhangi bir haber verdiler mi?
Sanırım yok. Sadece oyunun Early Access'e çıkış tarihi vardı. Onun dışında bir şey yok. Şu an beni korkutan Obsidian'ın elinde biraz fazla mı oyun olduğu acaba?
Ne var ki başka?
Aynı anda şu an Outer Worlds'un şeyi geliyor. Ek paketi geliyor. Ondan sonra şeyi duyurdular. Pillars of Eternity'nin dünyasında geçen Skyrim tadında bir first person R P G duyurdular Microsoft sunumunda.
Bunlar iyi Bethesda'ya <laughs> karşı böyle. Skyrim mi? Onu da yaparız canım.
O yüzden dedim ya, yani adamlar şu an gerçekten şey yani hani Bethesda ne yapıyorsa biz daha iyisini yaparız. Gerçekten iyi bilenmişler Bethesda'ya. Ama haklılar da yani hani bir şey diyemiyorum o yüzden. Zamanında Obsidian'ın az kalsın batmasına sebep oluyordu çünkü Bethesda.
Grounded. Obsidian'ın survival öğeleri içeren R P G çalışması mı diyelim yoksa Bodos Survival oyunu mu diyelim artık bilmiyorum ama yeni projesi. Şu an erken erişimde Xbox Game Pass üyeleri oynayabilir. Hem konsol üzerinden oynayabilir hem P C üzerinden oynayabilir. Hem de her iki oyuncu da beraber oynayabilir. Crossplay var. Harika değil mi?
Aynen. Şu an yaptığımız şey zaten direkt.
Evet, genel olarak oyuna şöyle bir baktık. Biraz da fikirlerimizi paylaştık. Daha ekleyecek bir şeyimiz yok. Bu yüzden şimdilik bye bye.
Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.